Nefes almak bayramdır mesela. Günün birinde soluksuz kalın canlar insan. Görmenin nasıl bir bayram olduğunu karanlık öğretir. Sevmeninkini yalnızlık. Sızlamayan her organ, hele de burun direği bayramdır. Bayramdır elden ayaktan düşmemek. Zihinden önce bedeni kaybetmemek. Kurda kuşa yem olmayıp çok şükür bugünü de gördük diyebilmek. Sevdiklerinle geçen her gün bayramdır. Yoğun bakımda sancılı geceyi ya da kangren olmuş bir ilişkiyi bitirmek de öyle. En acıktığın anda dumanı tutan bir somunun köşesini bölmek. Korktuğunda güvendiğine sarılabilmek. Dara düştüğünde dost kapısını çalabilmek. Bir sürpriz paketinden çıkan hediye, tatlı bir şekerleme de, üstüne serilen bahtaniye, saçlarını müşfik bir sevgiyle okşayan anne bayramdır. Ona güvenmiştim, yanılmamışım sözü bayramdır. Hiç aldatmamış, aldanmamış olmak bayram. Yeni eve asılan basma perdeler, alın tırı ile kazanılmış ilk rızkın konduğu çerçeveler, yüklü bir borcun son taksidi ödenirken sıkılan eller bayramdır. Evde yalnızlığı noktalayan insan nefesi, akşam kapıda karşılayan yavuklu bu sesi sevdalı bir elin tende gezmesi, nice adağın ardından çınlayan çocuk sesi, alnı açık yaşlanmak bayramdır, ulu bir çınar gibi ayakta ölebilmek bayram. Bunların kadrini bilirseniz, kıymet bilmeyi öğrenirseniz her gününüz bayram olur. Meraklanmayın, öyledir diye size dili demezler. Deseler de böyledir delilik. Bayram artığı günlerdeki nankör akıllılıktan evladır. Sevdiklerinizle beraber sağlıklı nice mutlu bayramlar. Her gününüz bayram olsun.